Aynen. <laughs> Geldim şimdi hocam orada.
Peki muhteşem bir sorum var abi.
Buyurun hocam.
Kaan Discord'a geldi mi?
Kaan da diğer odada olabilir ya.
Geldim. Abi hoş geldin öncelikle. Yok gelmiş gelmiş. Hoş geldin. Peki Muzaffer arkadaşımız tam olarak nerede? Takımda herkes onu bekliyor şu anda.
Ben Muzaffer'e bugün laf söylenmemesi gerektiğini düşünüyorum.
A, S, G, T, U, B, S, G, A, D, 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 E, E, B.
Neden abi?
Abi sesinde kesilmeler var galiba.
Neyse internetten çıksana.
Orada geçemedik.
Çok yazık oldu.
Bu, bu maç gerçekten yazık oldu.
Yani nasıl Londra'daki bazı finans kuruluşları Türk lirasına karşı saldırıdaysa bugün hakem camiası da aynısını Firefly F C'ye. Bugün oynanan oyunu iyi analiz etmek lazım.
<laughs> Hocam çok küçük bir şey var orada. Çok küçük.
O ne lan harbiden?
<laughs> Yecüc'le Mecüc gibi iki tane.
Nasıl? Ha. İndir abi.
Ah! Sana indirmeye çalışırken yanlış kontrol ettik ya, iyi mi?
Vay be, bota bak.
Çok güzel pas hocam.
Öyle bir saçmalık yok. Aa, ne yapıyorsunuz? Aha.
Aa!
Lan!
Vur!
Lan bırakın lan!
<laughs>
<laughs> İşte bu kadar. Yecüc, Mecüc, Deccal, Mesih gibi çıktım adeta orada. Golümü attım.
Bu espri için bekliyormuşum.
<laughs>
Tabii tabii. Abi bunlar şövalyeler mi? Ne bunlar? Tapınak şövalyeleri gibi bu nasıl elbise ya?
Ruben Castrer.
Niye hocam? Yeşil şimşeklerden
Kimdir? İyi araştırın abi. Londra merkezli bazı finansal kuruluşlarda üst düzey yöneticilik yapan bir adam. Bu kadar. Başka bir şey söyle. Ne oluyor abi? Gol mü?
Abi Marcelo pek topa müdahale etmek istemedi bizde.
Muammer El Gaddafi.
Kaleci değil mi? Kalecinin büyük hatası vardı golde.
Abi Kaddafi Junior.
Hocam Hafter militanlarından bir tanesi var karşı tarafta.
Evet. Selamını verdi. Bak Tumo direkt yere düştü.
Yani olacakları gösterdiğimiz küçük bir oyundu aslında bu.
Ha. Çekil. Şimdi
Abi çekil.
Çekil.
Yani güzel bir talep. Tebrik ediyorum öncelikle seni.
çekilmedi. Yanlış yaptı. Yani terör örgütüyle müzakere olmaz. Mücadele olur. Direkt orada basıp gidecekti.
Ah be.
Ya geçmedi be.
Bu adam oyundan düşmüş ha. Hep Yunus'u tutan var ya, o düşmüş.
Ha,
Abi tabii affetmedim ben de bu durumu.
<laughs>
çok güzel, çok güzel. Vallahi oyundan düşmeden önce bir beyaz Toros görülmüş diyorlar yedek kulübesinin oralarda. Bilmiyorum. Bilmiyorum ne kadar doğru.
Zaten ben de bir biz niye buradayız? Baba yiğit cümlesini duymuş gibiyim ama. Dedi bizim adam.
Kaan.
Ben delirdim bu maç ya vallahi.
Hadi kale. Ya kale, kale FETÖ'cü belli yani. Böyle bir şey yok. Bak kendi içlerinde görüyor musun? Bottan bota istiyoruz. Devlet içinde devlet olmuş. Görmediniz mi abi? Yani burada ben... Of be abi.
Oy.
İşte bu kadar.
Abi o ileri geri çekip ileri gitme hareketi nasıl?
Telafisi olmayan dakikalara geldik. Amanın aman aman zamanın zaman zaman kalecimiz her zaman.
Tamam, top tutuyoruz ileride.
Güzel bir beyitle.